Merhaba arkadaşlar. Bir soru bir konu ile yine karşınızdayız. Bugünkü sorumuz bir dikdörtgen sorusu. Hadi gelin hep birlikte sorumuza bakalım. A B C D bir dikdörtgen, E C dört santim, A F beş santim, B K sekiz santim ve A D on üç santim olduğuna göre X kaç santimdir diye bize sormuş arkadaşlar. Şimdi açıkçası benim soruda ilk gördüğüm şu arkadaşlar. Bu kenar on üç ise karşıki kenarında on üç santim olması gerektiği. Tamam, o zaman karşı kenarda on üç ise buraya ne kaldı arkadaşlar? beş santim kaldı diye söyleyebiliriz. Aynı şekilde bu kenar x artı dört ise karşıki kenarında x artı dört olduğunu biliyoruz. Peki biz burada neyi kullanamadık arkadaşlar? Burada şuradaki doksan dereceyi kullanamadık. Eğer dikdörtgenin içinde doksan dereceler varsa arkadaşlar alfa beta yazarak üçgen benzerliğinden soru çözülür. Nasıl olduğunu hemen gösterelim. Ben bu açıya alfa diyecek olursam C doksan, buraya da beta diyorum. Alfa artı beta toplamı doksan derece. O zaman beta doksan ise buranın alfa, burası doksan olduğu için bu açının da beta olması gerekiyor. O zaman arkadaşlar biz burada şu üçgen ile bu üçgeni benzer yakaladık. Hemen benzerlik yapıyorum o zaman. Alfanın karşısında beş varken burada alfanın karşısında A diyelim arkadaşlar. A var. Beta'nın karşısında küçükte dört varken büyükte beta'nın karşısında sekiz var. dört A eşittir kırktan A eşittir on santim olarak çıkacaktır diyoruz. O zaman A gördüğüm yere on santim yazıyorum. Dikdörtgende karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşitti. Burası on beş ise karşısı da on beş santim olmak zorunda. Burası dört ise x'e on bir santim kaldığını söyleriz arkadaşlar. O zaman doğru cevabımız C seçeneğidir. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız beğenip takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.